Evet, merhabalar. Başlığı yanlış okumadınız. İkinci el hali 0 kilometreden ucuz. Bu sefer özellikle itirazı olanlar için 2023 model üzerinden gittim. Yine bu tarz ürünleri parça parça karşı karşıya getirmiş olacağız. Burada kilit nokta biliyorsunuz uzun zamandır 0 kilometre liste fiyatının üzerine 50 bin, 100 bin konan pek çok aracı görüyorduk. Bırakın liste fiyatı seviyesinde olmasını, liste fiyatının altında ikinci el bulmak oldukça enteresan bir hale gelmiş olmuştu piyasada. Ama yavaş yavaş piyasanın durumu değişiyor gibi gözüküyor. Bu örneklerden biri de Clio. Clio'nun önce 0 kilometre son fiyatlarına bakalım. En ucuz Clio gördüğünüz gibi artık 691.000 TL. Kilit noktamız 691.000 TL olacak ki bu en zayıf, en cılız versiyon. Bakalım bu fiyatın altında kaç tane 2023 ilan göreceğiz. 2023 modelleri fiyata göre sıraladığımızda 660 bin lira seviyesinden başlıyor. Gördüğünüz gibi buradaki 5 araç 691 bin lira seviyesinin altında. Piyasadaki işlerin değişmeye başladığının startını model bazında görüyoruz. Özellikle manuel şanzımanlı, güçsüz ve piyasada çok fazla hareketi olmayan ürünler bile sıfır fiyatından pahalıydı. Artık sıfır fiyatına geldi. Hatta geri çekilmeler başladı. Piyasadaki tabii ki arz talep dengesi model bazında farklılık gösteriyor. Yine bu şekilde farklı farklı ürünleri incelemeye, irdelemeye devam edeceğiz. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizin son dönemdeki otomobil alım deneyimleriniz ne durumda? Piyasa sizce ne yöne doğru evriliyor? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.